Hakikaten çok özel şahitlerimiz var. Ben şahitlerimizin adını okuduktan sonra duygu düşüncelerini almak istiyorum. Sayın Sümeyye Özer Hanımefendi,
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum Gencebay ve Dilanur. Ben de mutluluklar diliyorum bir ömür boyu.
Hatice Taşkıran Hanımefendi,
Çok çok mutlu oldum.
Yasemin Taşan,
Evet, ben de Gencebay'a ve güzel gelinimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Gariye Zarif Hanımefendi. Evet. Ee, çok değerli başkanımız Sayın Murat Aydın Beyefendi. Duygu ve düşüncelerinizi alalım efendim.
Teşekkür ediyoruz değerli başkanım. Şimdi Rabbime hamdolsun bugünlere ulaştık. Ama bizim damat beyin niyeti, başkanım nikaha davet ediyorum.
Çok şükür.
İnşallah nikahı sen kıyacaksın seçimden önce demişti. Ama sözün üzerinde söz var. O da milletin sözü. Dolayısıyla yetki sizde. Böyle mutlu bir tabloyu yaşatan Rabbime hamdolsun. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Evet.
Gençlere mutluluklar diliyorum.
Sağ olun başkanım. Çok değerli başkan Muharrem Ergül Beyefendinin de duygu ve düşüncelerini alıyoruz.
Şimdi tabii Gencebay kardeşimizin sünnetini gördük, düğününü gördük inşallah. Daha bir şey
Başkan yaşın çıkıyor, yaşın, yaşın çıkıyor başkan.
çıksın çıksın. Ben ondan son derece mutluyum. Değerli başkanım teşekkür ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah Allah tamamını erdirsin.
Saygıdeğer Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Ahmet Binaer Beyefendi. Buyurun.
Evet, çok değerli başkanlarım, Çiçeği Burnunda başkanım, tebrik ediyorum ben de sizleri.
Teşekkür ederim.
Eski başkanımız Murat Aydın zaten kadim dostumuz, Muharrem Bey öyle. Çok değerli hazırım. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Memleketten kapı komşumuz, e, Kadir bunlar yeğenimiz Gencebay ve hanımefendi. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. E, Rabbim en kötü günlerini bugünkü gibi yapsın. E, iki cihan saadet temenni ediyorum. Bütün davetlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İlçemizin çok değerli Emniyet Müdürü Sayın Hakan Öztürk Beyefendi de duygularını sizlerle paylaşacak.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Genç çiftimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah hanenize de bolluk bereketler ihsan etsin.
Efendim, çiftimizi tanıyarak nikah merasimini başlatıyorum. Gelin hanım, adınız, soyadınız, ana adı, baba adı, hepsini birden sorayım dedim.
Dilanur Şerefli, anne adı Rahime, baba adı Dursun.
Teşekkür ederim hanımefendi. Saygıdeğer kardeşim, adınız, soyadınız, anne adı, baba adı.
Muhammed Gencebay Gür, anne adı Saniye, baba adı Kader.
Kader Bey seni alıyorum herhalde. <laughs> Evet, evet. Gelin hanım, damat bey, sizler Beykoz Belediyesi'nin evlendirme şefliğine müracaatta bulundunuz. Evraklarınız incelendi, evlenmenizde bir mani görünmedi. Bir kez de, bu kez de sözlü olarak benim şahitliğim ve çok değerli konuklarımızın, şahitlerimizin huzurunda beyanınızı yenilemenizi diliyorum. Sayın Dilanur Şerefli Hanımefendi, hiçbir etki, baskı altında kalmadan bu yakışıklı delikanlıyı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Muhammed kardeşim, bu ses tonu yeterli mi? Yeterli diyor. Gelin hanım hazırdı aslında ama yeterli dedi. Ne yapacağız? Bir daha duyalım efendim.
Evet.
Çok değerli kardeşim Muhammed Gencebay Gür kardeşim. Sayın Dilanur Şerefli hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Vallahi çiftler yürekten bağlanmışlar birbirlerine. Hakikaten onları şimdiden tebrik ediyorum. Hı? Evet, şahitlere geçiyoruz. Saygıdeğer şahitler, çiftlerin beyanlarını duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Şahitlik ediyoruz. Şahit olduk. Cenab-ı Hak ikiz cihan saadeti nasip eylesin.
Şahitlik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Şahit olduğum mutluluklar diliyorum.
Şahidim, mutluluklar diliyorum. Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, mutluluklar diliyorum.
Şahidim, mutluluklar diliyorum efendim.
Efendim ben de Türkiye Cumhuriyeti'nin Medeni Kanunu ve Beykoz halkının teveccühüyle seçilen bir belediye başkanı olarak da bana verilen yetkiyle bu genç kardeşlerimizi sizlerin huzurunda karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Birbirlerine olan saygıları, sevgileri sürekli daim olsun. Yuvalarında o sıcaklık hiç eksik olmasın diyorum. Başarılar diliyorum yaşamlarında. Ve imzaya davet ediyoruz.
Evet Kenan Hanım, imza atarken buradayız. Evet, gülüşlerimizi arttırdık. Evet damat bey. Buradayız damat bey imza atarken. Evet, bozmuyoruz. Teşekkür ederim.
Efendim sizlerin huzurunda Gencebay kardeşimden izin isteyerek evlilik cüzdanını Dilanur hanımefendi kardeşime vermek istiyorum. Çünkü bu yuvanın sıcaklığını mutlaka hanımlar kuruyor ve devam ettiriyor. Sevgi, saygıyı onlar sağlıyor. O yüzden sizlerin huzurunda genç kardeşime nikah cüzdanını veriyorum senin izninle. Evet.
Evet damat bey, yaklaşalım mı?